Of ya, çok sıkıldım.
<coughs>
Bunlarla da oynamak istemiyorum ki ben. Çok sıkıcı. Çok sıkıcı. Hadi uyar kesin. Elif. Elif.
Hmm.
Elif. Kilidi bulup kaçalım mı? Hadi gel anahtarı bulalım kaçalım. Kardeşim. Alo. Ne oluyor ya?
Efendim?
Heh, kilidi bulup kaçalım mı?
Evet. Ne?
Kilidi bulup kaçalım mı?
Olur.
Hadi gel.
Zaten bu karnımla oynuyormuş gibi yapmaktan sıkılmış.
Gel biraz şu üst kata bakalım.
Ya anlamıyorum. Sen nasıl bu kadar sesin böyle ım, çocuksu ya?
Kediyim.
Hı, ben üst kata çıkmayı sevmem. Üst kat çok sesli. Çok çocuk oluyor. Hadi.
Gel.
Ne nerede ya?
<clears throat>
Tık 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 şuraları karıştırayım.
Nerede bu?
Tık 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 tık. Of. Hiçbir yerde bulamıyorum kilidi falan. Ah düştüm. Düşüyordum az daha yani.
Hmm. Nerede bu kilit?
Ah!
Bir tane buldum. Buldum. Hmm. Buldum. Buldum.
Of.
Buldum.
Bulamıyorum.
Buldum.
Buldun mu? Neredesin?
Buradayım.
Anam. Ne yapıyorsun orada yerlerde?
Düştüm.
Ben düşünce ağlamıyorum. Yani ağlamıyorsun ama ben hiçbir şey yapmıyorum. Haydi aç şurayı hemen. Hemen kaçmak istiyorum bu çocuk salonda.
Açayım. Açıldı. Anahtarı şöyle yere atayım. Tamam. Hadi gel. Beni kucağına alsana.
Ay.
Kucağına alsana beni.
Beni kucağına sen al.
Ben kediyim, nasıl alayım?
Of, tamam gel kucağıma. Dur bekle hızlı koş.
Hayya. Neyse ki bildiğim bir yerde gizli bir alan vardı. Oraya kaçabileceğiz.
Tamam.
Zaten bu alandan daha iyi. Senin ismin neydi? Ben bu o
İsmim ee, bir bir kedi tarafından yemek.
ne diyorsun? Videoyu
Üç başladı. Hadi gidelim.
yemek almak için gitmemiz bir, bir yer, gereken bir yer var.
Tamam.
Şaşırırsın herhalde. Ay yanlış yere gidiyorum ya. Yürümeyi unutmuşum. Nasıl bir şey bu?
<coughs> Ben artık peşinden gelirim.
Gelirsin tabii ki de zaten. Yürümeyi biliyorsun ya. Dur benden gel, daha çok gideceğiz.
Ha?
Nasılsın benden? Gel buraya.
Bu ne?
Ee, dur.
Ha?
Dur dur. Aç.
Bu ne?
Buradan yemek alacağız. Burada yedek yemek var. Bekle sen hiç dokunma. Dokunursan kedi olduğun için çabuk yersin. Kediler açtır ya. Bir kutu makarna, bir kutu mama, bir kutu da bundan, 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 bundan. Ah! Ya hadi gel.
Sosis buldum.
Ah. Kedicik gelir misin?
Sosis.
Şu an yemenin vakti değil. Neyse ben de yiyeyim bari, acıkmıştım.
Gel.
Ben kedi değilim. Bunu unutma. Unutma. Hadi gel, yeter bu kadar. Midem bulandı. Fazla sosis sevmiyorum.
Doymadım. Dur yanıma sosis alayım.
Ya evde daha çok var. Bir sürü kutu sosis aldım zaten.
Yine de doyayım.
Hadi.
Ha.
Doy doy zaten daha yolumuz uzun. Gel kucağıma gel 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 kucağıma gel. Yolumuz çok uzun. Sen çok yavaş yürüyorsun. Bir dakika bir. Çabuk. Kucağıma gel dediğimde gel, tamam mı?
Tamam.
Kedicik. Gel kucağıma.
Gidebiliriz. Az.
Ne oluyor? Ben niye geldim ya?
Ya sosis mi yiyorsun ya?
Evet.
Neden bu kadar seviyorsun sosis?
Kediyim ya.
Melis, Melis bir videoyu durdur.
Ay.
Hadi gidelim. <clears throat> Kedi hastalığın mı var senin?
Tokum. Yo, ben doğduğumdan beridir kediyim.
Hayır yani bir sorunun mu var? Niye bu kadar öksürüyorsun?
<coughs> Ya.
Bir dakika.
Yanlış yoldan gidiyoruz. Bu ne?
Sonunda geldik. Güzel mi?
Evet. Işıklar çalışmıyor. Dur bir açayım. Yok, çalışmıyor ışıklar.
Hmm, güzelmiş.
Işık tutayım. <coughs> Oyun alanı.
Işıkların gitmesi iyi bir şey bence. Ben ışık sevmem.
Ben uyuyacağım.
Yapma ya, ışık sevmiyorum diyorum. Ben burada yatacağım. Ya of.
Sen de burada yat. Önümde yat.
Ben oturacağım. Şu an uykum yok.
Yastığın altı çok güzel.
Melis. Melis.